Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Ee, bir önceki videonun sonunda söylemiştim. Ee, bir sonraki videomuzun e, bir inovasyon şirketi olan Huawei ile ilgili olacağını söylemiştim. Gerçekten de kesinlikle ama kesinlikle öyle oldu. Çünkü baktığımız zaman Huawei'nin başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez desek herhalde yeri var. iki bin on dokuz yılında biliyorsunuz Huawei'nin C E O'sunun kızı Meng Wanzhou isimli hanımefendinin Kanada'da tutuklanması, işte daha sonra Amerika'ya iadesi, şudur budur falan filan bir sürü şey yaşandı. Ve e, ondan sonra Huawei'ye biliyorsunuz Amerika bir yasak getirdi. Aslında Huawei yasak getirmedi ama Amerikalı şirketin Huawei ile çalışmasının önünü kesti. E, bu da ciddi anlamda Huawei'nin sorun yaşamasına sebebiyet verdi ve aslında en büyük problemi de kesinlikle Google'la oldu. E, Android işletim sistemini kullanabilmesinin önü kesilemedi. Çünkü açık kaynak kodlu bir yazılım Android ama Amerika dedi ki e, Huawei telefonlarında, yani Google'a dedi ki Huawei telefonlarında kendi servisini kullandırmayacaksın dedi ve e, biliyorsunuz yaşanan süreçleri zaten detaylı olarak anlattık. E, ve baktığınız zaman gerçekten de Amerika Huawei'nin önünü kesti. iki bin yirmi bir yılının sonunda, hatırlıyorum iki bin on dokuz iki bin on sekiz yılı falan da herhalde yapılan açıklamalarda iki bin yirmi bir yılında Huawei'nin C E O'su Ren Zhengfei o zaman demişti ki biz iki bin yirmi bir yılında dünyanın en büyük üreticisi olacağız demişti. Bana sorarsanız eğer Huawei'nin önü kesilmemiş olsaydı kesinlikle ama kesinlikle bugün Huawei dünyanın en büyük üreticisi olabilirdi. Ya yaşananların hepsini tek tek anlattık. Anlatsak böyle saatler sürecek. Yani işte Honor satıldı biliyorsunuz. E ve iki bin on dokuz yılında Huawei'nin başına bunlar geldikten altı ay sonra Huawei çıktı dedi ki arkadaş ben dedi HarmonyOS işletim sistemini dedi tanıtıyorum. Benim dedi yeni bir işletim sistemim var ve ben dedi bu işletim sistemini hem saatlerde hem e, telefonlarda hem akıllı ev ürünlerinde, işte bu I O T dediğimiz cihazlar arkadaşlar, o Internet of the Things denilen, yani nesnelerin internet denilen sistemde kullanabileceğini e, açıkladı. Aradan tabii ki şu anda iki yıllık bir dönem geçmiş oluyor, iki yıllık bir süreç geçmiş oluyor ve bugün yayınlanan bir videoda arkadaşlar Mate kırk Pro'nun HarmonyOS iki nokta sıfır ile beraber çalıştığını gördük. Yani uzun zamandan beri bekleniyor. Hatta geçtiğimiz günlerde de bir video çektik bununla. İşte e, Huawei'nin ürün müdürü birçok insan teknoloji dünyasından tanıyacak Kaan Arlı bir açıklama yapmıştı ve demişti ki işte Goodbye Android demişti. E, baktığınız zaman gerçekten de öyle olmuş gibi görüyoruz videoyu. Videoya ben baktığımda çok ciddi anlamda şaşırdım. Neden şaşırdım diyeceksiniz. Çünkü HarmonyOS işletim sistemini ilk defa böyle çalışırken gördük ve kafamızdaki o soru işareti de kesinlikle ama kesinlikle giderildi. Çünkü biz şunu sormuştuk. Yani HarmonyOS işletim sisteminde Google Play Store çalışacak mı demiştik. YouTube çalışacak mı demiştik. Abi çatır çatır çalışıyor. En ufak bir problem yok. İşte bu bence Huawei'nin işi başka bir seviyeye götürebileceğini gösteriyor. Çünkü birçok insan şu anda Huawei telefon almıyorsa, tabii ki zaten Huawei telefonlarının şu anda satışıyla ilgili durum Tabii kafalarda büyük bir soru işareti. Birçok yerde şu anda Huawei'nin orta segment telefonu bile belki bulunamıyor. İnsanların eskisi kadar ilgi göstermediğini görüyoruz. Çünkü kim ne derse desin belki Çin kullanıcıları için şu çok önemli değil. Yani Google onlar için önemli değil. Çünkü onların hayatında Google diye bir şey yok. Ama Avrupalı kullanıcılar için, yani bizler için özellikle bu çok ama çok önemli bir detay. Yani biz kesinlikle ama kesinlikle Google ve Google uygulamalarına çok fazla önem veriyoruz ve bundan dolayı da aslında birçok insanın Huawei ürünlerini tercih etmediğini görmeye başlamıştık. Ama HarmonyOS işletim sistemi ile beraber arkadaşlar bununla ilgili problemin de ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Yani buradaki en önemli şey şuydu. Bana diyeceksiniz ki abi işte e, zaten Mate kırk Pro'da da şu an Android varken işte YouTube kuruluyordu falan, şu kuruluyordu, Play Store kuruluyordu ama arkadaşlar bakın o kurulsa bile Google Play Service adı verilen arkadaşlar bir A P K, bir e, uygulama var. Bu uygulama normalde Google olmayan Android yüklü e, Huawei telefonlara kullanılamıyordu. Benim şu anda bunda gördüğüm kadarıyla, videodan gördüğüm kadarıyla bununla ilgili problem de aşılmış. Yani bu Google Play servisleri uygulama olarak HarmonyOS işletim sistemine çalışıyor. Bu ne anlama geliyor? Google uygulamalarının herhangi bir şekilde problemsiz bir şekilde arkadaşlar Huawei telefonlarına çalışabileceğini bize gösteriyor. Bildirim problemiyle ilgili en ufak bir sorun yaşamayacağınız anlamına geliyor. Açıkçası yani bu çok önemliydi. Yani acaba ben HarmonyOS işletim sisteminde tamam Google uygulamaları kullanılabilir falan filan deniyordu ama bu Google'ın Google Play servislerinin çalışıp çalışmayacağı en azından bu da ortada görüntülenmiş oldu. Çünkü YouTube tarafında e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar kullanıcı adıyla kullanıcı açılmış ve rahat bir şekilde çalışıyordu. Kesinlikle ama kesinlikle yani Huawei'nin ben önümüzdeki dönemde işlemci problemini de eğer aşarsa Çinli medyanın söylediği bazı şeyler var. Bununla ilgili de bazı gelişmeler olduğundan bahsediliyor. Yani ne olacak ne bitecek bilmiyorum açıkçası ama ben şunu daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Ya HarmonyOS işletim sistemi bugün Huawei telefonlar tarafından kullanılmaya başladığında bugün dünya üzerinde yani şu anda aktif olarak kullanılan atıyorum yani daha fazladır da beş yüz milyon Huawei telefon olsa ve bu adamlar bir anda bu güncellemeyi verseler ve Çin hükümeti de Xiaomi ile Oppo'ya dese ki, Vivo'ya dese ki ya arkadaşlar bak burada bizim böyle böyle bir Huawei'nin şeyi var, işletim sistemi var. Siz de telefonlarınıza hem Çin'de sattığınız telefonlara hem de global pazarda insanlar kullanmak isterlerse diye bu tarz telefonları satışa sunun derse bak işin rengi o zaman değişebilir arkadaşlar. O zaman ciddi anlamda büyük bir değişim yaşanır. Çünkü o tarafa baktığınız zaman Android kullanan sadece tek bir şirket kalacak. Samsung kalacak. İşte o zaman ne olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Yani sadece Samsung'la Google Pixel telefonları Android kullanacak. Diğer baktığınızda Çinli üreticiler HarmonyOS'e geçiş yaptığını düşünebiliyor musunuz? Yani ki görünen şey şu, ya işletim sistemi mükemmel çalışıyor yani inanılmaz bir deneyim sunuyor. Ben e, bunun Huawei'nin bence hani kötü komşu adamı ev sahibi yapar diye bir laf var ya, hakikaten de öyle olduğunu görüyorum. Kötü Amerika bu adamları işletim sistemi sahibi yaptı. Kötü Amerika Huawei'yi yeni bir mimari yapılmasını sağlar mı, ortaya koyabilir mi? Vallahi bunu da çok fazla merak ediyorum. Huawei eğer chipset problemini aşarsa, ki dediğim gibi bununla ilgili bazı yol haritaları var.
Bunu aşarsa gerçekten de iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar başka bir şey konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani Huawei gerçekten de şu anda e, satışlarını yavaşlattı, durdurdu, başka bir ekosisteme geçiş yaptı. Daha fazla giyilebilir ürünler, efendim bununla beraber bilgisayarlar, tabletlere biraz yönelmiş gibi görünüyor. HarmonyOS işletim sistemi gerçekten de bu kadar güzel ve verimli çalışacaksa ve Google uygulamaları kullanılacaksa dediğim gibi önümüzdeki yıl başka bir şey konuşmaya başlayabiliriz. Yeni videolar görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.